Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Hacettepe Üniversitesi'nde Yapay Zeka Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Geçen yıl bölüm hakkında bir video çekmiştim. Genel olarak 1 ve 2. sınıftan bahsetmiştim. Bu sene 3. sınıf bitmek üzere. 3. sınıf hakkında da bir video çekeyim dedim. Önce 3. sınıfta aldığım derslerden bahsedeyim. Sonra bu derslerin nasıl geçtiğinden detaylıca bahsederim anlatırken. İlk 2 yılda aslında yapay zekaya, yani yapay zeka ile ilgili çok bir şey yapmadık. Çok basit şeyler yaptık. Yani onlara yapay zeka denemez bence. 3. sınıfta biraz daha yapay zekanın içine girdik. 3. sınıfın ilk döneminde yapay öğrenmenin temelleri makine öğrenmesi dersini alıyorsunuz. Bu derste temel makine öğrenmesi algoritmalarını veriyorlar. Ve bu dersin bir de labı oluyor. Yani lab'dan kastım böyle laboratuvara gidip deney yapmak değil. Lab dersinde yazılı olarak bir ödev veriyorlar. Veri setini veriyorlar. Ve sen de bu veri setine göre yapay zeka modelini eğitiyorsun. İlk makine öğrenmesi dersinde temel yapay zeka algoritmalarını gördük. Örneğin en yakın komşu algoritması, SVM algoritması, o tarz algoritmaları gördük. Bu bayağı ağır bir dersti. Bu dersi Erkut Hoca veriyor. Erkut Hoca'nın genel olarak tüm dersleri ağır ama çok da fayda sağlıyor. Yani bir sürü şey yaptırıyor sizi. Yani birçoğu da bence sizi geleceğe hazırlıyor ya. Çünkü bir proje yaptırıyor ders boyunca. Bu proje için sürekli olarak her hafta Medium'dan yazı yazıyorsunuz. İşte projenizi anlatıyorsunuz her hafta Medium'dan. Bunun dışında dönemin sonunda projenizin raporunu çıkarıyorsunuz. Sanki bir makale çıkarır gibi. Yani bunların hepsi yapay zeka alanı için çok önemli şeyler bence. Bir de veri madenciliğine giriş dersini almıştım. Bu ders seçmeli dersi, zorunlu ders değil. Zaten az kişi olduğumuz için çok fazla seçmeli ders açılmadı. Bir nevi zorunlu gibiydi. Çünkü 4. sınıfın sonuna kadar belirli bir sayıda almam gereken ders var. Ve erkenden mezun olabilmek için de bu dersi almak zorundaydım. Benim açımdan çok faydalı geçmedi. Yani temel veri işleme yöntemlerini gördük ve bu verilerin içinden nasıl anlamlı şeyler çıkarırız, bunları gördük bu derste genel olarak ama hem labı hem de dersin kendisi benim açımdan çok faydalı geçmedi. Bir de görüntü işlemenin temelleri diye bir ders aldım. Bu derste de görüntü yani direkt olarak bir yapay zeka değil de hani atıyorum filtrelerle görüntüyü nasıl anlamlı hale getiririz. Genel olarak ders bunun üzerineydi. Ve bir sürü çeşit görüntü filtresi gördük. Farklı farklı resim ön işleme teknikleri gördük. Bu üç dersi almıştım. Zaten bu üç ders 40 AKTS alabiliyoruz. 30 AKTS'ini direkt bu üç ders kaplıyor.
Bunun dışında da bölüm dışı 2 tane seçmeli ders aldım. Bunlar da önemsiz zaten. Bahar dönemine geleyim. Bahar döneminde zorunlu bir tane dersimiz var. Bu labsız bir ders ve bu otomata dersi. Bunda temel olarak en temel bilgisayar makinelerinin nasıl çalıştığını gösteriyor. Turing makinesini hepiniz duymuşsunuzdur. İşte bu da o dersin konularından biri. İşte bu makinenin nasıl çalıştığını öğreniyoruz veya temel olarak mantığın nasıl ilerlediğini görüyoruz. Yani bu dersi size nasıl açıklayabilirim bilmiyorum. Yani almanız lazım. Yani şu an açıklasam da çok bir şey ifade etmez sizin için. Seçmeli olarak derin öğrenme dersi açılmıştı bize. O dersi aldım. Derin öğrenme dersinde de bir şey öğrenmedik. Yani mantıken ilk dönemki makine öğrenmesi dersinden daha detaylı bir şeyler görmemiz gerekiyordu. Fakat ilk dönemki makine öğrenmesi dersinden çok daha verimsiz geçti. Yani sosyal ve ekonomik ağlar dersini almıştık. Bu derste de genel olarak grafler üzerine bir ders ve graflerin ne olacağını değinmek istersem, örneğin Instagram'da arkadaşlık ilişkileri var ve bu arkadaşlık ilişkileri grafler denilen yapılarda tutuluyor. Ve biz de bu derste Instagram'da, Facebook'taki işte bu kullanılan bu tarz graflerin tiplerini gördük ve ders boyunca bir tane makale, araştırma projesi seçip bu araştırma projesini hocaya sunduk ve ödevler oldu. Bunun en sonunda da bu dersin bir final sınavı oldu. Bu iki ders dışında iki tane de seçmeli ders almışım. Bu seçmeli dersler yine bölüm dışı seçmeli dersler ve kolay derslerdi. Yani bunların bölümle çok alakası yok. Bunu sadece mezun olabilmek için almak zorunda olduğumuz dersler. Videoda biraz olumsuz şeylerden bahsettim. Bu olumsuz şeylerin sebebi de bence bölüm öğrencisinin kitlesi. Çünkü bölümdeki bizim öğrencilerin çok iyi olmadığını düşünüyorum. Hem teknik anlamda hem mantıksal anlamda bilmiyorum. Bence çoğu kişi hala daha büyüyememiş gibi konuşuyor. Yani yapay zeka öğrencilerinin yapay zeka dersinde aldıklarını bu kadar sorgulamaları bana çok saçma geliyor. Yani şu an bizim okuldaki yani herhangi bir bilgisayar mühendisi öğrencisi bence yapay zeka alanında bizimle aynı seviyede. Çünkü aldığımız dersler neredeyse aynı seviyede. Eğer bir bilgisayar mühendisi seçmeli ders olarak bizim aldığımız yapay zeka derslerini almış olsaydı Yani hemen hemen bizle aynı seviyede olacak. Çünkü aramızda çok fark olmayacak. Bizim aldığımız dersler çok detaylı dersler değil. Bölümdekiler de yani biz niye bu kadar detaylı görüyoruz gibi saçma şeyler söylüyor. Yani yapay zeka bölümünde okuduğun için detaylı görmen gerekiyor. Yani yapay zeka bölümüne gelip niye bu kadar detaylı yapay zeka görüyorum demek saçma bir şey. Eğer bu bölüme gelirseniz yani böyle saçma sapan algılara kapılmayın. Bu videoda ilk video gibi detaylı bilgiler vermedim. Çünkü zaten bölüm hakkındaki neredeyse her şeyi ilk videoda söyledim. Yani bu videoda sadece ilk videoya güncelleme olarak 3. sınıfın nasıl geçtiğini ve şu an bölüm hakkında ne düşündüğümü, çünkü aradan bir yıl geçti, bir yıl çok şey değiştiriyor. Ne düşündüğümü söylemek istedim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk videoyu izlemediyseniz ilk videoyu da izlemeyi unutmayın. Teşekkürler.